Merhabalar, ben Egecan Kırtaş. Instagram'da ve diğer sosyal medyalarda 30 milyon adet takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız 1000 TL, eğer bir arkadaşınız takip ediyorsa 200 TL kazanacaksın. Ne telefonunu göstermek mi istemiyorsun? Kesinlikle seni takip edeceğim ve kameraya alacağım. Evet, en büyük sapık benim. Evet, sosyal medya böyle bir şey. Evet, kesinlikle bot basmıyorum. Kanala hoş geldiniz, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Arka planımdan da fark etmiş olduğunuz üzere bugünlük İzmir'deyiz. Ve İzmir'de ne yapıyoruz? Tabii ki de İzmir'e gelir gelmez yapacağım en sevdiğim şey profil incelemesi çekmek. Kamera kalitesi ve gerekli ışıklığın kötülüğü için kusuruma bakmayın. Felaket hastayım ve bugün bizi birazcık daha kısa bir profil inceleme bekliyor gibi. Bugün takipçilerim envanterlerinin profillerini inceliyorum. Bölüm 46 ile sizlerleyim ve doğru hatırlıyorsam ortaokul numaram olması gerekiyor. Çok daha fazla uzatmadan şahsen ilk profilimize geçebiliriz. İlk profilimiz Kelsla. CS'de envanter neredeyse her şeyi satıp oyun aldım. Sadece küçük çaplı yatırımlarım kaldı demiş. Bu arada felaket hastayım. Sesim kötü gelirse, enerjik olamazsam şimdiden kusuruma bakmayın. O yüzden de birazcık kısa yapacağım. Öksürüklerim için de şimdiden özür dileyelim. Tatlı bu arada, ben profil resmini bayağı beğendim. Tatlı olmuş. CS dışında ekstradan dikkatimizi çeken belli başlı oyunlar var mı diye bakıyorum. Birkaç tane güzel hikayeli oyunumuz var. Onun dışında bizim klasik olarak aradığımız, sevmediğimiz oyunlara denk gelebilecek miyiz? Çok güzel Kelsla, çok güzel. Envanterde doğal olarak oyunlara gittiği için çok bir şey kalmamış ama burada 3K Philips'in güzel bir adet müzik seti, Nitro ve AWP Mortis var, severiz. Paper Sticker sevmiyoruz bildiğiniz üzere ama en azından Renegades almış. Farklı bir takım almış, herkeste olmayan. Ben o yüzden eyvallah diyebileceğim. Profil resmini çok beğendiğim için ve kötü oyunlar denk gelmediğim için 6.5 vereceğim. Benden razı olsun. Hatta yeni uydurduğum, götten uydurduğum puanlamayla 6.75 vereceğim. Bu arada videonun da çok tatlı bir sponsoru var arkadaşlar. Sponsorumuz bilmiş olduğunuz üzere Skins Monkey. Eğer Skins Monkey ne işe yarayıp yaramadığını da bilmiyorsanız Skins Monkey kısacası sizler için güvenli bir takas ortamı sağlıyor. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda %5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene normalde LEGOCAN kodunu kullanarak bilmiş olduğunuz üzere şey yapıyordunuz arkadaşlar. İlk takas bonusunuzu alıyordunuz ki hemen şuraya yazdığım zaman LEGOCAN koduyla takas bonusumu alacağım. Bunun dışında Black Friday olduğu için bugün özel, yani 24'ünde Cuma gününde %45'lik bir bonus. 25'i ve 26'sına yani cumartesi ve pazar olarak da %40'lık bir ekstradan para yükleme bonusu oluyor. Normalde LEGOCAN kodunu kullandığı zaman %30 yerine 35 oluyordu. Artık hiçbir kod kullanmanıza gerek yok. Direkt %45'li yükleme yapabilirsiniz ki güzel bir zaman. Yılbaşlarına genellikle %45 civarlarına geliyor. Ki yılbaşına yakın olur da kaçırırsanız yılbaşına da yapabilirsiniz. Onun dışında sonraki profilimize geçiyoruz. Çok güzel temalı bir profil bizi bekliyor. Cellocu kurabiye sadece kapsüllemiş fakat çok beğendim. Direkt sarı sarı altın altın bayağı hoşuma gitti. Gilgamesh denilen bir animenin ya da karakterin kendisinden koymuş gibi düşünüyorum.
R5 3500, GTX 1650, 2 adet 3000 MHz RAM'i var. Şuraya 2 çarpı 8 yazabilirsin bu arada. Güzel durabilir. B450M. Onun dışında tatlı tatlı noktaları varmış. Güzel, beğendim. Burada İstiklal Marşı'yla Ey Türk Gençliği'ni yazmış. Yazmış kendisi ya. Vay amına. <laughs> Alıntılamış. Ben de bayağı beğendim şahsen. Atamızı ve yaptığı her şeyi fazlasıyla sevip saygı duyan bir insanım ben. Ülkemizin %48'in aksine ne yazık ki yapabileceğimiz bir şey yok her zaman. Sen gel ülkeni Yunanlılardan, İtalyanlardan, İngilizlerden kurtul. Senin kendi ülken sana düşman olsun. Bu genel olarak hayat. Sevmediğimiz oyunlardan hiçbirisi de mevcut değil. Bu arada merak ediyorsanız neden buraya bakıyorum basarken diye. Sebebi şu arkadaşlar. USB çoklayıcımı unutmuşum. Ne kendi kameramı kullanabiliyorum. Mesela kulağımda kulaklık var ama kulaklık çalışmıyor. Niye kulağımda kulaklık var onu da bilmiyorum aslında. Öyle mal gibi aslında kulağımda kalmış oldu. <laughs> Belli başlı kapsül yatırımları var. Kendisinin dediği gibi birkaç tane düz paper sticker yatırımı var. Sadece oyuncu olarak da değil, düz mouse yatırımı da var. Bence şahsen giriş envanteri açısından eyvallah diyebileceğiniz bir envanter. Fakat ben hem içeride sevmediğimiz oyunların olmamasını ekstradan beğendim. Hem de full altın bir setup'ı şahsen beğendim. 7.5 vereceğim. Ben profili bayağı beğendim. Sadece 30 level yapmış. Çok fazla para basmamış. Envanter muazzam değil. Oyun havuzu muazzam değil. Fakat profil ciddi anlamda benim çok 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 hoşuma gitti. İnanın ki envanter olsa, oyunlar olsa net 9.5'luk profil çok rahat seve seve verirdim bu arada. Bu kadar da net söylüyorum. Tatlı ve hoşuma giden bir tanesi oldu. Burada Kaptan Bishop var. General Alois. Bu benim Ege diye bir arkadaşım ve gerçek hayatta da kendisiyle yıllardır tanışıyorum. Lise 9. sınıftan itibaren kendisiyle tanışıyorum. Kendisi bazı zamanlarda <clears throat> malum Nazi Almanya'sındaki malum uzun adam. Bazen Ryan Gosling, bazen başka karakterler olabiliyor. Fakat burada Kaptan Bishop'u tercih etmiş Steam'de. Fakat Instagram'da kendisini Ryan Gosling olarak bulabilirsiniz. Zaten doğum gününde en büyük istediği şey arkadaşlar Ryan Gosling'in I Drive dediğinde giydiği Drive akrepli ceketi. 4500 lira Amazon'da bu arada. Alacağımı düşünüyorsan inşallah, inşallah diyelim. Videoya like atıp arkadaşıma iDrive ceketi almama yardımcı olabilirsiniz. Profilin kendince çok güzel bir teması var. Hakkını verelim Ege'ye. Savaş teması var. Ben bayağı beğendim ve özellikle 2. Dünya Savaşı'na bayılan bir isim olarak ben şahsen oldukça koyduğu gifleri falan filan beğendim. Burada normal bayağı Rust ya da böyle Multiplayer oyunlara bayılan bir arkadaşımız. Multiplayer oyunlarını sürekli olarak oynuyor. Hatta kendisiyle geçen yıl ben Ulaş diye bir arkadaşım Ege ile birlikte böyle 2-3 haftalık bir Minecraft maceramız olmuştu. Ki komik olarak yaptığımız dünya şeyde var. Onun YouTube kanalında var ama videolarında ben yokum. Çünkü videoları birazcık fazla siyasal kalıyor. Ben de e-spordan kazandığım paradan şimdilik memnunum. Kendimi çok cancel'latma isteğim yok. Tabii ki de kardeşimin Hearts of Iron'da 1500 saati var. Rust'ın 1000 saati var. Ve burada gene güzel multiplayer dediğim gibi kasmaktan hoşlandığı oyunlar var. Tabii ki de arada güzel kaliteli RDR gibi oyunları da mevcut. Ben şahsen Ege'nin oynadığı oyunları genel olarak seviyorum. Benim sevmediğim oyunlara da Zula Sabotaj, Erzurum gibi boktan oyunlara da sahip değil. Onun dışında envanterde ne yazık ki çok fazla bir şey yok ama zaten kendisi genellikle daha çok ben ara sıra Rust oynayayım, ben ara sıra kasayım tarzına bir insan. Yani çok fazla skinlerle alakası yok. Doğal olarak kendi arkadaşım olduğu için artı bir puan vereceğim. Normalde profile puanım net 7 idi. Çünkü profilin kendi temasını sevmiştim. Ama insanın kendi arkadaşı olunca da bir artı bir puan da benden gelsin. Anılarımıza gelsin. Artı 8 ile kendisini uğurlandıralım. Ve güzel anılarla, şakalı anılarla da denk geliriz diye umuyorum. Herhalde de bu hafta falan denk geliriz kendisiyle. İzmir'e geldiğim için onu bir basarım ben. Ama kendi özel mizacı olan bir insandır diyebilirim Ege. Devam edelim. Kendi arkadaşlarımdan yanı sıra artık burada Mando'ya geçiyoruz. Mandalorian Show'unu da çok severim. Boba Fett'e bayılmadım ama Mandalorian Show'una eyvallah diyebilirim. Ben Mito bir eldiven vardı. Daha güzel mavi mor birkaç tane daha güzel skin vardı. 3 tane müzik kitim falan vardı. Gittiler, yatırımlık bir şey yok ama tavsiyelerini açıl Cano demiş. Eyvallah, bakalım. Şimdi burada direkt bizim arka planda güzel bir arka planımız var diyebileceğimiz. Gene uyumlu diyebilirim kolaylıkla şahsen arka planla şeye. Rust'ta Abyss Sleeping Bag'ler var. Bunlar bu arada ucuz çıktı. Bunlar kazandırdı sanırsam. Bakalım neler varmış. Birkaç tane yatırımlık itemi var. Kalan hiçbir itemi yatırımlık değil ama mavi temasında en azından kendince güzel bence bir teması var. Görmüş olduğunuz üzere uygun fiyatlı ama full mavi üstüne gidilmiş bir envanter var ve ben şahsen oldukça beğendiğimi kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü mavi üstüne bence şahsen oldukça güzel olmuş. Güzel de oyuncu ajanları var kolaylıkla. Burada çikolatalı kekim dediği bir tane AWP Acheron'u var ve burada da depoları var. Depolarında ne olduğunu yazabilir. Şu anda yatırımlık benim yarın yüksek ihtimalle yapacağım bir adet neler aldım, bıçaklarımı satıp neler aldım tarzında bir içeriğim olacak. Onu bekleyebilir. Güzel tavsiyeler var orada hem düşük bütçe hem yüksek bütçe için. Ben genellikle yüksek bütçe yaptım bu sefer yatırımlarımı fakat bekleyebilir.
Şimdi Yunus KLA var sırada. Kendisini Discord'dan sürekli olarak gördüğüm isimlerden bir tanesi. Geçen envanterde puan kırmıştım, bu sefer dizip de geldim demiş. Erzurumluyum demiş. Erzurum çıkarsa önemi yok. Kaçışın yok oğlum. Kediye puanı vermedim, sana da vermeyeceğim. 105 level bir profilimiz var. Mavi temalı, oldukça güzel. Kendince bir artwork'ü var. Sonra burada benim de bayıldığım çok tatlı bir desimatörü var ve güzel olarak SS'lere buradan devam ediyoruz. Çok güzel bir oyun havuzu var. Ben bunu bayağı beğeniyorum. Bunu yapanlar bence bayağı estetik durduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Ki envanter de buradan hoşumuza gidiyor. Doğal olarak bence buradaki başarım vitrinleri, atölye ögeleri falan her şey muazzam olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Burada CS Dota tarzındaki oyunları görürüz. PES hayranı kendisi de. Ben de 2016 PES'i bu arada çok severdim. Ne yalan söyleyeyim. Dönemimin en sevdiği dönemleriydi. Özellikle de herhalde oynarken, oynadıktan sonra bir de Türk Pro'dan izliyordum. Tabii ya. Hemen Erzurumluyum diye 9'da kalacak. %100 eminim 9'da kalacak. Tamam mı? Diğer oyunlara bakmadım ama %100 eminim 9'da kalacak. İnşallah 9'da kalmaz ama 9'da kalırsa da hani kendine sor. Yapabileceğim bir şey yok yani Yunus'cum. Envanterine bakalım. Bizi güzel bir envanter karşılıyor. Kendince birazcık da olsa bir teması var. Ya mavi mor renklerde ya da beyaz siyah gri renklerde olduğunu genellikle görebiliyorum. Güzel oyuncu ajanları var. Burada güzel bir print stream, AWP renk sapmaları, tatlı bir bıçak ve özellikle az aşınmış olmasına rağmen baya baya low float'lu. Bundan overpay alabileceğini sanmıyorum. Çok pahalı bir bıçak değil ama muazzam durduğunu eminim oyun içinde. Güzel bir muhafız suikastimiz var. Gene Decimator ki ben bu skin'i bayağı beğeniyorum. Ve böyle bir craft'la özellikle de çok yakışıyor. Bunu Tarık'tan almış olabilir bu arada. Sanki bu Tarık'ta da vardı diye hatırlıyorum ya da benzer bir skin de vardı. Burada Galiler Echo, simsiyah, Galiler Smokin'imiz, nükleer bahçemiz var. Gene güzel skinlerden bir tanesidir. Benim hoşuma gider. Sonra depolarımızı görüyoruz. Burada depolarda ne yazık ki Navigator'ımız var. 93 tane. Onun dışında Paris G2'muz var. 500 adet ki bunların paper olduğunu yüksek ihtimalle düşünüyorum. Ben şahsen envanteri bayağı beğendim. Yatırımlık belli başlı depoları var. Tüm yatırımlıklarını görmüyorum ama yatırımlarını görmemenin aksine en azından sade ve tatlı bir şekilde şahsen envantere ulaşabiliyorum. Yatırımlık aldıklarını yazabilir. Dota 2'den çok anlamıyorum ben. Kendisi oynuyor yüksek ihtimalle. 318 dolarlık bir envanteri varmış D-Market'te. Birkaç tane, bir tane falan arkanası var yüksek ihtimalle. Ama benim dediğim gibi çok büyük bir uzmanlık alanım değil. Çok bilemem edemem bu tarz noktaları. Ama en azından D-Market 318 dolar ediyorsa vardır içeride bir şeyler. Dotacı değiliz, yapabileceğimiz bir şey yok. LoL'cu doğduk, LoL'cu öleceğiz. Ben helal hoş olsun 10 yıllıkta profil. Erzurum'dan bir puan kırdım. 9. Altan'a geldik. Ulan Altan deyince de aklıma şey videoları geliyor.
Kolpaçino muydu? <laughs> Güzel güzel anılar geliyor. Neyse, Altan'ın profilindeyiz arkadaşlar. Altan burada demiş I am pro man what the fuck demiş. Güzel. Buradan puan kırıyorum. Buradan puan kırıyorum. Kaçışın yok Altan. Simplerden olmaz arkadaşlar. Simplerden olmaz. Çok güzel Forza SS'leri var. Güzel de oyunları var. Forza FC24, City Skylines 2. Birkaç arkadaşım hiç beğenmedi oyunu. Yorumlara yazarsın fikrini. Ben de birkaç izledim ama modlar yokken bir tık boş gibi duruyor sanki. Cult of the Lamb gene güzel. Hollow Knight gene güzel. Enis Kirazoğlu çok mutlu. Hades Mades de var. Tam böyle Enis Kirazoğlu izliyorum. Kaliteli oyunlar oynuyorum profillerinden bir tanesi daha diyebilirim kolaylıkla. Burada bakacağım tabii ki de güzel oyunların yanı sıra bizim sevmediğimiz, bakalım. Güzel güzel. Altan aradan sıyrıldı. <coughs> Pardon, kusuruma bakmayın. Kumicho ejderi var. Seri leş var. Gene sevdiğimiz skinlerden bir tanesi. Hiper canavar. Çok tatlı bir kırmızı çizgisi var ve bir tane de param bitti dediği deposu var. Deposundaki yatırımları göremediğim için birazcık puan kıracağım. Çünkü ne buraya yazmış ne başka bir şey yazmış. Fakat ben genel olarak şahsen beğendim. Birazcık puan kıracağım ama oyun havuzu çok güzel, envanter çok güzel. Ben şahsen simp olduğu için yarım puan kırıyorum. 7.5 veriyorum. Yatırımların güzelse ama 7.5'u yıldızlı bir şekilde alabilirsin diye kolaylıkla tatlandıracağım. Sonraki profilimize geçiyoruz. Burak'a geçiyoruz. Şu an 2 2 4 2 diye okudum nedense Ati'den kaynaklı olarak. Şu an 242 Paris kapsülü F Holo 9Z Holo var. Sen inceleyene kadar olur mu artık bakalım. İnşallah vardır diye umayalım. Bu arada kendisinin profilinde hemen burada bir kasa açma sitesi gördüm. Yapmayın. Uyarıyorum. 5-10 kuruşla, 10-20 dolarla, 100 dolarla sizlere koyabilecek paralarla yapmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Para mı harcamak istiyorsun? İlla sponsorlu bir şeye para mı harcamak istiyorsun? Siktir git Bafa, siktir git GamerPay, siktir git Skin Smonkey. Skin al, kullan, yatırım yap, para kazan oğlum. Para kaybetmeyin. Yok ben 100 dolar attım, şeker düştü 1000 dolar oldu. Aha! Aha! Bak bak şeker görüyor musun? Şeker geldi mi? Zeus düşürdü mü arkadaşlar yıldırımı? Aynı. O misal. Devam edelim. Bura yapma. Uyarıyorum. Yani benim hayatım değil ama belki senden küçüğümdür. <laughs> Yüksek küçük de olma ihtimalim var. Ama bir nevi abi tavsiyesi olarak al ve oynama. Tamam. Sinirlerimizi bozduğumuza ve dağıttığımıza göre belli başlı tatlı oyunları var. Envantere girelim. <laughs> Pardon. Dediğim gibi birazcık hastayım. M4A1S desimetörümüz var burada. AWP ataristlerimiz belli başlı. Sticker yatırım. Oğlum şu astronotları almayın lan. Neyse en azından artık 3 cent ediyor. İyi yandan bakın.
Burada belli başlı kapsüllerimiz var. Kapsüller açılmış, batılmış gibi duruyor birazcık. Geçmiş olsun, keşke açmasaydın. Oo, burada çok tatlı bir skin var. Ben sevmem ama sevenlerin de hayran kaldı. Bir adet gece uykusu var. Onun dışında burada ciddi anlamda tatlı kaliteli bir craft görüyorum ki beğendiğim için sana ekstradan belki bir puan verebilirim. Ama yüksek ihtimalle adındaki sitenin isminden kaynaklı olarak birazcık puan kıracağım. Güzel şey yatırımları var kendisinin. Ne denir buna? Eternal Fire sticker yatırımları var Antwerp döneminden. Ben şahsen beğenirim. Paper olsa bile Eternal Fire'a yatırım yapmak kötü bir fikir değil. Onun dışında envanter bu kadar. Kendisinin muazzam bir arka planı yok ama en azından renk uyumları mevcut. Ben şahsen 7 vereceğim. Şuradaki isim olmasa belki puanı yükseltebilirdim. Fakat Nick'in yanındaki site ve benzerileri şahsen önermiyorum. O yüzden yarım puan kırdım. Devam edelim. Anime kızlarıyla karşılaştığımız bir Kero'nun profili bize geliyor. 10 yaşında öğrenciyim, birkaç yatırım yaptım, videoya selam olsun demiş. Aleyküm selam diyelim Kero. Suvi var. Suvi abimiz var. Severiz Ronaldo'yu. Tabii ki de merak edenler varsa Messi'ciyim ama Ronaldo'ya da saygımız sonsuz. Ya arkadaşlar iki tane efsane karşılaştırılmaz. Siz basketbolda LeBron'la Kobe'yi, Jordan'ı karşılaştırıyorsunuz da aynı şekilde dangalaksınızdır. Burada da gene aynı şey. Düşündüğün zaman birisi 9 numara, diğeri 10 numara. Aynı rollerin oyuncusu değiller. İkisinin de kendince iyi yaptıkları ve kötü yaptıkları belli başlı sistem var. Fakat tartışmalar bildiğiniz üzere her zaman daha fazla izletir. Ben burada 10 saat Zula gördüm ama Kero yapma. 10 saat demişim, 101 dakikaymış, özür dilerim. Sabotaj da gördüm. Bir de Erzurum çıksın. Ananı avradını. Bir de hentai çıksın. Oğlum envantere öyle bir şey koy ki puan vereyim. Arka plan bizi anime karşıladı. İki tane waifu karşıladı. Her şey var. Ne yapacağız? Çok güzel bir vulkanı varmış. Çok da güzel bir mermi kraliçesi varmış ama ne yapacağız bilmiyorum. Vulkan'ı severek oynuyorsan bence değiştirme. Ama illa yatırım tavsiyesi tarzına ya da bir fikir istiyorsan ben şahsen Vulkan'ı buff'ta satarım. Operasyon skin'i olan birkaç AK ya da birkaç skin alırım ki dediğim gibi yarın çok güzel bir video gelecek. Eğer sesim çıkarsa onu izleyebilirsiniz kolaylıkla. Devam ediyorum. Altını iki kere açmışım yanlışlıkla ve burada da I Kill Now'un kendisi var. Şunu da silelim aradan. İki kere paylaşmış ama bugün banlayasım gelmedi insanları. Bugün kendimi iyi hissediyorum diyebilirim. Envanteri geliştirerek yeniden atıyorum demiş. Güzel. Bakalım. Çok güzel bir karlı arka planı var. Ben şahsen beğendim. Çok böyle muazzam animasyon falan filan demeyeceğim ama ben genel olarak şahsen arka planı beğendim. Gene burada Frost yazmış. Yani buradan kardan devam ediyoruz. Çok tatlı birkaç tane craft var gibi duruyor. AK'lerde craft varsa gözümde kalacak. Önden söyleyeyim I Kill Now. Umarım craft yoktur ama varsa gözümde kaldı şimdiden.
Burada demiş ki toksik oyuncular ölmelidir. Aynı benim gibi demiş. Güzel. Dead by Daylight, TF2, Rocket League tarzına tatlı ve toksikliği arttırabilecek oyunları oynuyor. Ben şahsen beğendim. Onun dışında burada hızlıca bir adet oyunlara bir bakmamız gerekiyor. Buralar boş. Helal oğlum. Helal oğlum. Puanları kapmaca ke. Devam ki. 1000 dolarlık bir envanteri var. Oldukça güzel. 30 bin lira değerinde ettiğini düşünürsek. Burada güzel birkaç tane yatırımlık sticker'ı var. JKX, History, Zertion, Acre, Kyler güzel arada stickerlar var. Ben oyuncu sticker yatırımlarına bayılmıyorum ama bazen çok ekstrem fiyatlara çıkabiliyorlar. O yüzden kötü değil. Çok güzel yatırımlık bir yosun kuvarsı var. Burada birkaç tane kapsül açılıp herhalde bir altın çıkartılmış diye yorumladım. Onun dışında yine güzel birkaç tane skin sticker var. Burada çok güzel Phase 4 bir adet Gamma Doppler'ı var. Yazdığı ismi aslında merak ettim. Fakat şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne olduğunu bayağı merak ettiğim için yan monitörümde açacağım. Hiçbir şey çıkmadı. Anla ki. Ya da başkasını almış, başkası sevgilisinin ismini falan filan koymuş olabilir. Neyse. Buradan hemen kapsül yatırımların yanı sırana baktığım zaman ki depo almanı öneririm. Burada çok güzel ki benim de Gamma Doppler'lara çok yakıştırdığım bir adet Zümrüt A eldiveni var. Her ne kadar savaş görmüş olsa dahi combo eminim ki çok güzel duruyordur. Sadece ekran görüntülerine spesifik olarak bunun için bakacağım. Çekmiş mi diye. Çekmemiş, yazık olmuş ama eminim ki çok güzel duruyordur. OG dönemlerden kalma SS'ler var ama güzel kombosunu koymamış. Sağlık olsun. Bir adet burada deposu var. Bir adet de gene burada deposu var. Bunları belki de videoya geleceği için çıkarmıştır. Depolarda neler var yazabilirsin ama yatırımları genel olarak beğendiğimi kolaylıkla söyleyebilirim. Burada güzel bir Aquamarine intikamı sticker'ımız var. Onun dışında gene depolara bize devam ediyor. Craft'lık çok güzel, çok tatlı skinlerimiz var. O bu oldukça gene güzelmiş. Bu tam böyle eski hatıra skinlere benzemiş sticker kapasitesi olarak. Gene buradaki simsiyah oldukça güzelmiş diyebilirim. Güzel stickerlı. Bunun da craft'ı güzelmiş. Çok pahalı değil. Tam böyle tadında craftlardan diyebileceğimiz. Muazzam. 4 tane Entropy Holo. Çok güzel. Godsent 3x var gene burada. Burada bu arada yatırımlık solgun sarılar var. Görmedim saymayın. Nitro var. Sputnik var. Güzel şeyler var şahsen. Ben beğendim. Toksikliğin en kralı olan Verkars'ın müzik kitlerinden bir tanesini de görüyoruz burada. Ben bu arada envanteri genel olarak bayağı beğendim. Kolaylıkla söyleyebilirim. Bence tatlı olmuş. Şahsen doğal olarak profilin belli başlı eksiklikleri falan filan var. Fakat seve seve %8,5 puanı vereceğim. Yatırımları ve envanteri bayağı beğendim. Tek olayı benim envanterim gibi birazcık düzensiz ama kendisi toparlar. Kalan yatırımları da eğer yazmak istersen yorumlara yaz. Ben okurum. Belki duruma göre yükseltmem yüksek ihtimalle ama şahsen 8.5'un seni tatmin edebileceğini düşünüyorum.
Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, yorucu, hafif öksürüklü ve kötü bir kamerayla çektik. Ama sonraki videolarda USB çoklayıcım geldikten sonra İzmir'e, çünkü salak gibi Eskişehir'de unutmuşum. Güzel Logitech Brio'muzdan hayatımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.